MüHüR Motovlog'dan herkese selam arkadaşlar. Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Motorumuz hangi viteste e, düşük devirlerden yüksek devirlere çıkarken nasıl bir hızlanma tepkimesi veriyor, nasıl bir tork, tork veriyor onu göstermek için buradayım. E, şu an şöyle bir deneme yapacağız. Şu an devri gösterelim. üç bin devirlerde şu an motor. Birinci vitesteyiz arkadaşlar. E, şu an hızlanmayı gösteriyorum. Şu şekil bir tepki veriyor. İnsanı gerçekten sarsıyor. İkinci vitesimizi alıyoruz. İkinci viteste tekrardan üç bin devirlere düşüyoruz. Şu an aynısını yapıyoruz. Diğer viteslerde de aynısını tekrarlayacağım. Gayet güzel tepkiler veriyor. Üçüncü viteste de yapalım. Azaldı. Dördüncü viteste yapalım. Neredeyse yok denecek kadar az. Beşinci viteste bu hızlarda üç bin devirde. Beşinci viteste tamamen yok oldu. Altıncı viteste de hiç olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden gerek yok. Makinemiz birinci ve ikinci viteste gayet torkluyken üçüncü vitesten sonra düşüş yaşıyor. E, klasik iki yüz elli C C sendromu diyelim biz buna. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar.